Hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah nasip ederse bugün hayatın anlamı nedir? Bunun üzerine konuşalım istiyorum. Değerli dostlar, çok klasik bir sorudur. Her zaman sorulan bir sorudur. Sürekli gündemde olan bir sorudur. İnsan yeme, içme, bir takım zevkleri tatmin ettiği zaman, bir takım hedeflere ulaştığı zaman artık onlar cazibesini kaybeder. Geriye hep şu soru kalır. Ben bunu niye yapıyorum? Niye varım? Sonunda ne olacak? Benim sonum ne olacak gibi sorularla karşılaşır. Bütün bu soruların altında da en temelinde de hayatın anlamı nedir sorusu vardır. Değerli kardeşlerim, bana sorarsanız hayatın anlamının ne olduğunu bir insan açıklayamaz. Hatta insanlık da açıklayamaz. Hayatın anlamının ne olduğunu ancak bize bu hayatı veren kimse, bu sistemi kuran kimse o açıklayabilir. Nedir bu hayatın anlamı? Nedir bu hayatın manası? Bu sorunun cevabını ancak ve ancak bu sistemi kuran Allahü Teala verebilir. Çünkü bugüne kadar hayatın anlamı nedir diye sorulan sorulara gelen cevaplar ancak kişinin kendi zaviyesindendir. Yani hayatın anlamı nedir diye soruyorsunuz. Soruya verilen cevaba bakıyorsunuz. Şeye bakın, işte cevap verene bakın. Kendi çerçevesinden hayatın anlamı ne ifade ediyorsa size de onu anlatıyor. Bence budur diyor. İşte bu sorunun öyle bir cevabı olmalı ki bence ya da senceye yer kalmamalı. Mesela nedir? Nefes alıp vermek bütün insanların ihtiyacıdır. Doğru. Kim itiraz edebilir buna? Memleketiniz neresi olursa olsun, yaşınız, cinsiniz, renginiz, coğrafyanız neresi olursa olsun, hangi dili konuşursanız konuşun, bir şekilde bunu kabul etmek zorundasınız. O zaman hayatta anlamı nedir sorusuna öyle bir cevap verilmeli ki bütün insanları tatmin etmeli. Bu bir cevap olmalı ki o cevap uğruna yaşanmalı. Aziz kardeşlerim, bu soru çok büyüktür. Bu soruya cevap verecek olan kişi de bu sistemi kuran kadar büyük olmalıdır ki o da Allahu Teala'dır. O zaman bu sorunun cevabını Allah'tan almalıyız. Ya Rabbi, bizi yarattın, bize bir hayat verdin. Varlık amacımız ne? Biz niye buradayız? Bu hayat neden var? Bu soruların cevaplarını ancak Kur'an-ı Kerim verebilir. Pek çok filozoftan, pek çok kanaat önderinden, pek çok liderden, pek çok sevdiğiniz insandan, felsefeciden hayatın anlamının ne olduğuna dair ve ne olmadığına dair pek çok şey duyarsınız. Kimisi teşekkür etmek der, kimisi iyi insan olmak der. Genellikle fıtri özelliklerinizi size sayarlar. Yani hayatın anlamlı olması demek ne demek? İşte oğlum iyi yaşa, insanlarla güzel geçin, insanlarla efendim işte kavga etme, dövüş yapma, iyilik yap, iyiliksever ol. Tamam da bunları niye yapıyoruz? Mesela neden iyi olalım? Hayatın anlamı nedir? İnsanlara teşekkür etmektir. Neden? Demek ki bütün soruların üzerine başka bir soru var. Bütün cevapların üzerine başka bir cevap olmalı.
Bu hayatı kuran, bu sistemi kuran, canlılara ruh veren, hayat veren bu sistemi neden kurdu ve bizden ne istiyor? Bu sorunun cevabını aldığımız zaman da aslında hayatın, yaşamın gerçek anlamının, varlık aleminin gerçek anlamının ne olduğunu anlamış olacağız. Elbette ki bu soruya da tatmin edici cevabı sadece ve sadece Allah verebilir. Bakın hangi dinden olursanız olun ya da dinsiz olun hiç fark etmez. Ya da ateist olun hiç fark etmez. Deist ya da agnostik olun. Şunu aklen kavrayabilirsiniz. Bu yaşamı kim kurduysa öyleyse bu soruya da ancak o cevap verebilir. Çünkü neden kurduğunu o biliyor. Öyleyse dostlar, hayatın anlamının ne olduğunu ancak ve ancak Allah'tan öğrenebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de buna çeşitli cevaplar verilmiştir. İnsan ruhunu, düşüncesini tatmin eden cevaplar Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur arkadaşlar. Şimdi diyor ki Allah Kur'an-ı Kerim'de: Vel asr, akıp giden zamana yemin olsun ki insanoğlu zarar etmiştir. İllellezine amenu ve amelus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Birbirlerine sabrı ve hakkı tavsiye edenler, salih amel işleyenler, iman edenler hariç bunların hepsi geri kalan zarar etmiştir. Şimdi dört unsur sayıyor burada. İman etmek, sabretmek, hakkı tavsiye etmek, salih ameller işlemek. Aslında bunların hepsi dört şey basamaktır. İman etmek asgaridir. Bir tık yukarısı salih ameller işlemektir. Çünkü o imanın harekete geçmesi lazım. Evde elektrik var. Ne olacak? Bastığı zaman aydınlatacak. Aydınlatma elektriği ben ne yapayım? Üçüncüsü hakkı tavsiye etmek. Dördüncüsü sabrı tavsiye etmek. Neden? Çünkü iman etmen lazım. İmanını pratiğe aktarman lazım. Ve bunu doğru bir şekilde aktarman lazım. Aktardıklarını başkalarına tavsiye etmen lazım. Senin tavsiyelerinin önünde başkaları çıkacak. Engellere de sabretmen lazım. İşte bu dört unsuru, dört basamağı açtığınız zaman tıpkı merdivenden, dört basamaklı merdiven düşünün. Çıktığınız zaman kapıyı açacaksınız ve hayatın gerçek anlamıyla tanışmış olacaksınız. Aziz kardeşler, Allahü Teala bu surede hayatın anlamının ne olduğunu anlattığı gibi ne olmadığını da anlatıyor. Demek ki salih amellerin dışında, hakkı ve sabrı tavsiye etmenin dışında hiçbir zevk bizi tatmin etmeyecek. Hiçbir şey bize huzur vermeyecek. Anlık geçici tatminler yaşayabiliriz. Kendimizi mutlu hissedebiliriz. Canınız hangi günah istiyorsa ya da hangi sevabı istiyorsa ya da hangi helal işi istiyorsa yapın. Ruhsal ve bedensel hazların tamamını tadın. Ama bütün hazlar, bütün elde etmek istediğiniz makamlar, hedefler, mevkiler oraya geldiğiniz zaman cazibesini kaybeder. Bu Allah'ın bir kanunudur. Bütün efendim hedefler, amaçlar, maksatlar onu elde ettiğiniz zaman cazibesini kaybeder.
Ulaşmak istediğiniz şeye ulaştığınız andan itibaren artık ona olan ilginiz azalır. Dolayısıyla bu hayatın gerçek anlamının ne olduğunu Allah'tan öğrenelim ki yani aynı zamanda o amaç uğruna yaşayacağız. Bunun için çok önemli. Adam kendini falan futbol takımına adamış. Falan siyasi, falan dini lider adamış. Güzel de seni o yaratmadı ki, seni o var etmedi ki, sen onun için yoksun ki. Onun olmadığı bir zaman var. Onun yok olduğu bir zaman var. Sen şimdi geçmişte yok olan, gelecekte de olmayacak olan bir şey için mi yaşıyorsun? Hayatın anlamı bu kadar dar ve sığ olmamalı. İnsanlar sadece kazanmak için kazanmamalı, yapmak için yapmış olmamalı. Bütün eylemlerimizi, bütün niyetlerin üzerinde başka bir niyet koordine etmeli, ona yönelik olmalı. Mesela sağlıklı vücut için yeriz, içeriz, gezeriz, yıkanırız, şunu yaparız, bunu yaparız. Bu neden? Sağlıklı olalım diye. Peki niye sağlıklı olmak istiyoruz? Buna ne gerek var? İyi insan olalım diye. Peki niye iyi insan olmak istiyor? Buna ne gerek var? İnsanlar efendim bizi sevsin, doğayla barışık yaşayalım diye. Peki neden doğayla barışık yaşayalım da insanlar bizi sevsin? Buna ne gerek var? İşte bütün soruların tırmandığı başka bir soru var. Nedir o? Nedir o? Bu hayatın anlamı ne? Bütün bu organizasyon neden var? Biz bu işi niye yapıyoruz? Neden iyi olmak için uğraşıyoruz? Neden kendimize kötülük konduramıyoruz? Neden doğruluktan, dürüstlükten, erdemden, ahlaktan dem vuruyoruz? Neden bunları önemsiyoruz? Bu sistem neden var? Bu sorunun cevabını ancak Kur'an-ı Kerim'de öğrenebilirsiniz. Değerli dostlar, dünya hayatı içerisinde tadına bakamayacağınız kadar güzel yemek var. Gezemeyeceğiniz kadar güzel yer var. Okuyamayacağınız kadar güzel kitap var. Tanışamayacağınız kadar güzel insan var. Konuşamayacağınız kadar güzel dil var. Ve tadına bakamayacağınız trilyonlarca nimet var. Ve bunların %99'undan, hatta %99.9'undan daha da büyük bir oranda haberimiz olmadan bu dünyadan ayrılacağız. Bu dünyadan giderken pek çok nimetin tadına bakmamış olacağız. Hatta ben şöyle inanıyorum ki bütün insanlık yeryüzünden gittiğinde hala evrenin keşfedilmemiş sırları, bilinmeyen gariplikleri, tadına bakılmamış, henüz farkına varılmamış trilyonlarca nimeti burada kalacak. Değerli kardeşlerim, eğer kıyamet günü Allahu Teala müsaade ederse ona bir soru soracağım. O da nedir? Evet, bir insanlık yaşandı, geldi, geçti, gitti. Ortaya çıkan bu. Ama bu grafikte diyeceğim ki Allah'ım eğer senin istediğin ideal düzeyde yaşanmış olsaydı nasıl bir insanlık ortaya çıkardı? Nasıl bir dünya olurdu? Nasıl bir evren olurdu? Yani bütün insanlığın artıları eksileri göz önüne serildiği kıyamet günü efendim Allah'ın istediği şuydu ama şöyle oldu. Peki Allah'ım senin istediğin idealde yaşasaydık çıta ne kadar yükselirdi? Yani şu durum değil de ortaya ne çıkardı? İşte ideal yaşam budur. Yani olması gereken budur. Olması gereken neydi? Ne oldu diye bunu Cenab-ı Allah'a sormak isterim. Aziz kardeşlerim, bütün günler bir gün içindir. Hangi gün içindir? Bakın onu Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala söylüyor. Dikkat edin lütfen ayeti.
Maide suresi ayet 119. Bütün dikkatinizi vererek dinleyin lütfen. Kâlallahu, Allah dedi ki, ne zaman diyor Allah bunu? Bütün hesap kitap bitiyor. İnsanlar cennetlik, cehennemlik ayrılıyor ve Allah son sözlerini söylüyor. Kıyamet günü mahşer yerindeki herkese son sözlerini söylüyor. Kâlallahu hâzâ yevmu yenfa'us sâdikîne sidkuhum. Bugün doğruların doğruluklarının fayda verdiği gündür. Lehum cennetun tecrî min tahtiha'l enhâru hâlidîne fîhâ ebede. Onlar içlerinden ırmaklar akan cennetlerde ölümsüz ebedi olarak kalacaklardır. Dikkat edin lütfen. Radiyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı olduğu gibi onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Zâlikel fevzul azîm. İşte gerçek başarı budur. Gerçek hedef budur. Gerçek amaç budur. Gerçek zafer budur. Gerçek kurtuluş budur. Ve bu ayet-i kerime aslında bize kurtuluşun tanımını da yapıyor. Sen kıyamet günü bu sesi duyup Allah'ın cennetine girebilecek, o coşkuyu yaşayabilecek noktaya kendini getirdin mi?